Güle güle efendim. Seneye tekrar bekleriz. Hoşçakalın. Yes be! Sezonun son müşterisiydi.
Oh, Ümit Hanım.
Heh, Reyhan.
Oh, az önce otelden çıkış yapan müşterinin odasını mis gibi akladım, pakladım, tertemiz ettim, seneye kullanılabilir hale getirdim.
Harikasın gerçekten ama bu sene ya iyi yorulduk.
Çok yorulduk, çok yoğun bir sezon geçti.
Çok iyi yorulduk.
Ben de bittim ama. Sezon da bitti, ben de bittim. Çok yoruldum yani.
Artık bu saatten sonra bol bol dinlenebiliriz.
He, öyle haftada bir iki tane müşteri gelirse gelir.
Çok güzel.
Yani kışını kış rahat geçer.
<laughs> O kapının önündekiler ne?
Bu ne ya? Bir tane otobüs yanaştı otelin girişine.
Evet beyler, hanımlar buyurun beni takip ediyoruz. Bu taraftan, bu taraftan. Çok güzel, çok güzel. Evet.
Merhabalar, kolay gelsin.
<laughs> 15 gün boyunca turumuz dahilinde kalacağımız oteliniz burası.
Ana,
Restoran nerede? Alakart mı yoksa her şey dahil mi? Fix mi?
bu kalabalık ne?
Plaj nerede plaj? Mayom altımda benim, hemen denize gireceğim. <laughs> Ay ben mayo üstüme giydim bile. Nerede plaj? Havuz var mı?
Havalar serinledi, serinledi. Üşürsün, kendini dışarı çıkma. Ümit Hanım.
Abi akşam eğlencesi nerede yapılıyor?
Ümit Hanım, bu kalabalık ne kız?
15, 16, 17 tamam. Herkesin sayısı tamsa şimdi sizin odalarınıza girişlerinizi yapacağım. Merhaba. Merhaba. Yanlış bir otele gelmiş olabilir misiniz acaba?
Yanlış yanlış. Burası orası değil.
Çünkü biz sezon finali verdik, kapatıyorduk diye.
Kapattık.
<laughs>
Tükürüğüm yere düşmedi kız daha. Oo, sevgili misafirlerimiz otelimize teşrif etmişler.
Ah, merhaba. Merhaba.
Merhaba, merhabalar.
<laughs>
Hepiniz hoş geldiniz. 15 gün boyunca otelimiz emrinize amadedir değerli misafirlerimiz. Ümitciğim, Reyhancığım.
Kesin kesin bir yanlışlık vardır.
Müdür hanım, ne oluyor acaba?
No? Bizim bilmediğimiz bir anlaşma mı yapıldı?
Ümitciğim, herhangi bir yanlışlık yok. Tur şirketinin sahibi benim yakinen arkadaşım olur. Ben de otel sahibi olduğuma göre bu turla gelen misafirlerimiz bizim otelimizde 15 gün boyunca konaklayacaklar.
Hı hı. Hı hı. Hepsi.
Hepsi canım. Zaten otel bomboş.
Şimdi bunlar tur oldukları için üçerli, dörderli, beşerli bir şekilde hepsine ayrı ayrı odaları.
He. 3-5 kişi aynı anda kalacak değil mi?
Değil mi?
Aile maile de vardır bunların içinde böyle arkadaş arkadaş evli vardır mesela. Sevgili mevgili.
Ekstra belki misafirimiz gelirse hani onlara da yer kalırsa diye dedim.
Ha. Ha ha.
Hı hı.
Ama hepsine ayrı ayrı oda mı veriyoruz?
Hı hı. Hepsinin girişlerini ayrı ayrı tek tek ayrı odalara mı yapacağım? Hı hı.
Anam başıma geleni.
Mahvolduk Reyhan.
Ah canım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek tatlım.
Evet, tur rehberinizi dinleyin. Yarın sabah 9'da ilk gezi yerimize gideceğiz. O yüzden herkes burada bu resepsiyonda hazır olsun. Bu arada sevgili misafirleriniz yarın sabah otelde kahvaltınıza dahil olamayacaklar. Ama gezimizde yanımızda götürmemiz için herkese birer tane öğle yemeği kutusu, box'ı gibi bir şey hazırlamanızı istiyorum.
Ya gittiğiniz yerde izleyin. Tabii hazırlarım ben. Kaç kişiler? 20 kişi var mı?
<laughs> Hı hı. Peki, peki. Hazırlayacağız müdür hanım, hiç merak etmeyin.
Tam sezon bitti, dinleneceğim gari derken başımı iş aldım gerçekten. Şimdi bu yemeklerin hepsini bu kutunun içine dolduracağım. Kim ne yiyorsa yesin. Yumurta. Süt. Su. Meyve suyu içsinler. Heh, bir tane daha süt koyalım. İsteyen kola içsin. Kahve koyuverin. İsteyen kahve içsin. Konfleks içsin. Ha, kızarmış ekmek. Heh, kızarmış ekmek. Sandviç. Kruvasan. Şöyle sandviçler. Tamam yeter.
Tabii tabii efendim. Bir takım havlunuzu 102 numaralı odaya hemen göndereceğiz. Ah, susmuyor. Resepsiyon. Evet. Tabii efendim. Su hemen size göndereceğiz. Kaç? 105 numaralı oda. Tabii ki. 102 havlu, 102. Ah. Resepsiyon. Evet efendim.
Oh, Ümit Hanım.
Tabii tabii efendim. Hemen gönderiyorum.
Al. Kafile birazdan yola çıkacak. Kahvaltıları burada. Geçerken ellerine verirsin, alsınlar yesinler.
Reyhan hepsine bir kutu mu yaptın?
Tabii hepsini ayrı ayrı mı yapacaktım bir de?
Neyse tamam. Reyhan, kafileden aradılar. 102 numaralı odaya havlu, 105 numaralı odaya su, 108 numaralı odaya ise klima kumandası istiyor.
Ya bunlar birazdan çıkmayacak mı zaten? Niye istekleri bunlar bunu ya?
Bilmiyorum işte, bilmiyorum. Elim ayağım birbirine karıştı.
Hayret bir şey ya.
Bunu geldiklerinde vereceğim.
İş bitirmez arkadaş bu iş. Ay sabah sabah inanılmaz mutluyum. Günaydın Ümit'ciğim.
Günaydın müdür hanım. Ne oldu?
Reyhan yok mu?
Reyhan şu anda odalara çıktı. Kafilenin istekleri vardı da onları ilet.
Ay güzel güzel tamam. Çok güzel bir haberim var. Reyhan'a da söylersin sen.
Aa, yoksa güzel bir sezon geçirdiğimiz için zam mı yapacaksınız?
<laughs> Ay ilahi sen çok komiksin.
<laughs>
Neyse neyse.
Yoksa şey mi? İkramiye mi vereceksiniz başarılı? <laughs> Evet, evet.
Ay çok komiksin ya.
Değil mi?
Bayılıyorum bu esprilerine.
Ne?
Neyse dün gece bir tur şirketiyle konuştum. 30 kişilik bir kafile bu ayın sonunda otelimize gelecek ve burada konaklayacaklar.
Öyle mi?
Harika bir iş bu. Harika bir iş. Çok mutluyum.
Biz hiç mutlu değiliz.